Geriye git saklan. Hani dönüşlerde L şeklinde olsun. Hani şahsın eşyasını da üzerimizde bulunduruyoruz. Tekrar bir daha koklatma zamanında. Nerede olduğunu bilmiyoruz. Şahsın geçtiği yer. Şahsın ayak izleri, kaybolan şahsın. Evet, burada da ayak izleri var şahsın. Köpeğimiz bizi doğru olarak götürüyor. Bak burada ayak izleri var. Nerede? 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 Evet. Köpeğimiz. Sonra köpek beni oraya getiriyor. Gel. Gel gel. Gel kızım. Aferin. Aferin sana. Aferin. Aferin. Aferin kızım. Aferin kızım. Aferin kızım. Aferin kızım. Aferin kızım. Aferin kızıma. Oo, aferin kızıma. Aferin. Aferin kızıma. Aferin. Ödülünü verdik. Buldu köpeğimiz. Aferin sana. İşte haftada biz iki gün senaryolu eğitim yapıyoruz. Biraz önce gördüğünüz gibi bu da senaryolu eğitimlerden bir tanesiydi. Ee, arkadaşımızı sakladık. Ee, gerçeğe uygun bir senaryoyla geldik. Aracımızla tepe lambamız yanık, sirenimiz açık bir vaziyette. Gerçek bir olay süsü verdik. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşımız araçtan indi. Bizden önce indi. Gitti, saklandı. Daha sonra biz e, telsizle irtibata geçip saklandığı yeri görmedik. Siz de gördüğünüz gibi kayıp şahsın kıyafetlerini koklattık. E, bu kıyafet eldiven olabilir, giysisi olabilir, e, ayakkabısı olabilir, herhangi bir eşyası olabilir.
E, koklatmak suretiyle köpeğimizi yönlendirdik. Köpeğimize önce bir alan araması yaptırdık. Mütakibinde köpek alan aramasını yaptıktan sonra köpek izi buldu, kendi yöneldi. Biz de köpeğimizin peşinde. E, siz de gördüğünüz gibi şahsın geçtiği izleri de siz de e, gözle gördünüz. Ben köpeğime güvendiğim için e, köpeğim beni doğru olarak e, kayıp şahsa ulaştırdı. Sizin de gördüğünüz gibi e, şahsı köpeğimiz buldu ve de ödüllendirdim. Kalabalık ortamda da arama yapıyoruz. E, o şekilde köpeğin her şartlara, değişik koku şartlarına, kalabalık ortamdaki koku şartlarına ve değişik insanlara e, e, alışması gerekiyor ve de gördüğünüz gibi bu şekilde eğitimimizi sonlandırdık. İzler taze olduğu için e, neticeyi en kısa sürede alıyoruz. Ama bize bazen ihbarlar geliyor. İşte üç gün sonra, iki gün sonra. Bunlar da tabii e, olumsuz yönde etkiliyor. Ama e, aynı gün, kaybolduğu gün aynı şekilde aynı gün ihbar gelirse biz e, e, aramayı daha e, kısa sürede neticelendiririz. Hay! Hay! Aferin kızıma.